Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra CryEngine üç derslerini birlikte işleyeceğiz. Bu dersimiz CryEngine üç ders serisinin ilk dersi olacak. Bu dersimizde CryEngine üçü indirme, kurma, çalıştırma ve developer yani oyun yapımcısı hesabını oluşturup giriş yapmayı göstereceğim. İlk, ilk olarak web tarayıcımızı açıyoruz. Buraya CryDev yazıp aratıyoruz. Buradan ilk çıkan site crydev nokta net'e giriyoruz. Buradan sağ yukarıdaki buton yani Download the Free S D K'ye tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Burada neler varmış bir inceleyelim. Burada belirli tanıtımlar, örnek resimler, minimum sistem gereksinimleri var. Minimum sistem gereksinimleri bizim için çok önemli. Eğer bunları sisteminiz karşılamıyorsa CryEngine üçü de kaldırmayacaktır maalesef. Onun için ilk önce oyun yapımcısı oyun yapımcısının minimum ne kadar sistem gereksinimine ihtiyacı varmış ona bakalım. İşletim sistemi olarak en az Windows X P Service Pack iki yükle, yüklü olması lazım bilgisayarında. Buraya Windows sekizi eklememişler ama Windows sekizi de destekliyor CryEngine üç. Ama minimum Windows X P Service Pack iki olması lazım bilgisayarınızın işletim sisteminin. Ondan sonra RAM'e bakalım. RAM'in minimum iki gigabayt olması lazım. dört gigabayt önermişler ama iki gigabayt, iki gigabayt'a da birazcık kasarak yapabili-, yapabilirsiniz. Hatta bazen hiç kasmaz. Ekran kartına bakalım. Minimum beş yüz on iki megabayt olmasını önermiş burada. Ben minimum bir gigabayt olmasını öneriyorum sorunsuz çalıştırması için. Eğer beş yüz on iki megabayt olacaksa da illaki şu iki modelden bir tanesi olsun veya DirectX on veya minimum DirectX on biri desteklesin. Bu oyun yapımcısı hesabı içinde. Şimdi oyun ya-, oyun yaptıktan sonra paylaşacağız. Yani oyun yaptıktan sonra siz paylaşacaksınız. Belki böyle büyük bir oyun olur. Satışlarınız falan olur. Onun için de kullanıcılar için sistem minimum sistem gereksinimleri, yani oyuncular için minimum sistem gereksinimlerini sayalım. Yine işlem, işletim sistemi bizimki gibi minimum Windows X P Service Pack iki istiyor. Windows sekizi de yediyi de destekliyor. Vista'yı da destekliyor. RAM'i minimum bir gigabayt istiyor. Bir, bizde minimum iki gigabayt istiyordu ama burada minimum bir gigabayt istiyor. iki gigabayt RAM'i öneriyor. Minimum bir gigabayt'ta, yani bir gigabayt RAM'de birazcık kasar ama Yine de oynayabilir oyuncumuz. Ekran kartında minimum beş yüz on iki megabayt istiyor. Ben yine bir gigabaytlığı ısrarla öneriyorum. beş yüz on iki megabaytta da oynayabilir ama en düşük seviyede açması lazım. Şuraya bakalım. İşte illaki yine şu iki karttan bir tanesi veya minimum DirectX on veya minimum DirectX on biri destekleyen bir ekran kartı olması lazım ki. Çünkü CryEngine üçün görüntü kalitesi bildiğiniz üzere bayağı yüksek. Eğer bilmiyorsanız da şöyle bir açalım örnek resimde. Gördüğünüz gibi üç boyutu. Şöyle gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı çözünürlüğü yüksek bir oyun motorudur kendisi. Bilmeyenler için de söyleyelim, Türk yapımıdır. Yani Türk yapımıdır dediğim Crytek şirketi Türkler tarafından kurulmuştur. Evet, ekran kartımızda minimum beş yüz on iki megabayt RAM olan bir ekran kartımızın olması lazım. Israrla bir gigabaytı öneriyorum ben yine. Bu kullan oyuncumuz için beş yüz on iki megabayt RAM olan bir ekran kartı şu iki modelden olması şartıyla veya DirectX on veya on biri desteklemesi lazım minimum olarak. Şimdi direkt indirmeye geçelim fazla zaman kaybetmeden. Şu yukarıdaki sağ yukarı taraftaki Download Now, yani şimdi indir butona basarak oyunumuzu indirebiliriz. Basıyoruz. Şimdi indirmeyi başlata basarsınız eğer internet Download Manager kullanıyorsanız. Kullanmıyorsanız Google Chrome'da şurada çıkacaktır zaten. Yani bastığınız anda indirmeye başlayacaktır otomatik olarak kendisi. Şimdi ben bunu indirmeyeceğim çünkü derse başlamadan önce ben indirmiştim. Eğer indirsem bayağı zaman kaybedeceğim. Onun için iptale basıyorum. Ben indirmiştim çünkü. Benim masa üstünde var kendisi. İndirme aşamasını öğrendik. Minimum sistem gereksinimlerini de öğrendik. Oyun yapımcısı için minimum iki gigabayt RAM, bir gigabayt ekran kartı, minimum Windows X P işletim sistemi lazım. Oyunu oynayacak olan kişi için de minimum X P Service Pack iki işletim, işletim sistemi, minimum bir gigabayt RAM ve minimum beş yüz on iki megabayt ekran kartı lazım. Şimdi kurulum aşamasına geçiyoruz. İndirim, indirdikten sonra böyle bir R A R dosyası inecektir. Bunun üzerine gelip sağ tuş yapıyoruz. Buradan klasöre çıkart yapıyoruz. Bu birazcık uzun süreceği için ben videomuzu durduruyorum. Bitmek üzereyken yüzde doksan sekizdeyken tekrardan açacağım. Evet. Dosyamız klasöre çıkartıldı. Çıkartılan dosyamız burada oluştu. Buna şimdi çift tıklayarak giriyoruz. Burada şu dosyalar bizim için pek önemli değil. Bunları ileride Animasyon eklemek için, do-, dosya yani şey eklemek için, bir tasarım eklemek için, obje tasarımı eklemek için, obje tasarımı eklemeye de göstereceğiz size. Bu dosyaların içine animasyon, obje ve belirli müzik dosyaları, normal dosyaları atmak için kullanacağız. Bunlar bizim için pek önemli değil şimdiki dersimiz için. Bizim için önemli olan iki dosya şimdi bin otuz iki ve bin altmış dört klasörleri. Bu bin otuz iki ve bin altmış dört klasörleri ne oluyor? İşlemini, işletim sisteminiz otuz iki bit olabilir, altmış dört bit olabilir. Benimkine hemen bakalım özellikler. otuz iki bit işletim sistemi benimki. Bunun için ben bin otuz iki klasörüne girip çalışacağım. Ama sizinki eğer bin altmış dört, yani altmış dört bit ise sizin işletim sisteminiz, bunun için bin altmış dört klasörüne girip buradaki editör uygulamasını çalışacaksınız. Ama benimki bin otuz iki olduğu için buradan bin otuz iki klasörüne giriyorum. Buradan editör uygulamama çift tıklıyorum. Burada editör uygulaması var. Bu dedicated server online oynama, oynanılması için, bu launcher da oyunun açılması için, yani diyelim her şey yapıldı, harita filan tamam. Hiç editörü açmadan uygu-, haritamızı açmak için launcher'ı açmamız lazım. Bu şimdi bizim için önemli değil. Bunun için editöre basıyoruz oyunumuzu yaratmaya başlamak için. Editörümüze çift tıklıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Bazen bu ekran açılmadan belirli D L L hataları verebilir. O D L L hatalarını verirse anında bize siteden ulaşabilirsiniz. Biz canlı destek verebiliriz hemen. Facebook olsun, Gmail olsun, yani direkt mail hesaplarınıza gönderebiliriz çözüm dosyalarını, çözümünü TeamViewer'dan bağlanıp da halledebiliriz. Ama ben de şu an hiçbir şekilde sıkıntılı çıkmadı. Çoğunuzda da öyle olacaktır zaten, sıkıntı çıkmaz. Şu an böyle bir dosya, böyle bir pencere açıldı. Bu pencere developer hesabıyla girmemiz için. Dersin başında da söylemiştim. Developer yani oyun yaratıcısı hesabı oluşturmamız lazım giriş yapabilmek için. Bunun için eğer kullanıcı hesabınız varsa buradan username yani kullanıcı adı ve şifrenize giriş yapabilirsiniz. Ama bizim şu an olmadığı için, yani sizin de olmadığı için buradan create account yani hesap oluştura tıklıyoruz bir kere. Buradan böyle açıldı. Şimdi böyle bir sitemiz açıldı.
Buradan ilk önce kullanıcı sözleşmesini onaylamamız lazım. Burada direkt şu ok-, şunu okumadan inerseniz bu dos-, bu butonlar açılmıyor. İstediğiniz kadar basın, yine de hiçbir şey olmaz. Bunun için buradaki imleci en aşağı kadar indiriyoruz. En aşağı kadar. Bakın turuncuya döndü bunlar. Agree'ye basıyoruz. Yani kabul ediyoruz. Agree'ye bastık. Buradan username. Username'imizi CryEngine CryEn ders yapalım. E-mail adresimiz toprak et ekonomik alan nokta com. E-mail adresimizi tekrardan buraya kopyalıyoruz. Şifremiz de istediğiniz şifreye girebilirsiniz. Burada diyor ki altı ile yüz karakter arasında bir şifre girmeniz lazım. Biz buraya CryEngine dersleri diye bir şifre girdik. CryEngine dersleri. Burada language, yani dilimizi hiç değiştirmeden direkt devam edeceğiz. Çünkü zaten başka bir dilimiz yok burada. Burayı da hiç ellemiyoruz. Zaten bu ikisi bizim için önemli değil. Buraya geliyoruz. Burada onaylama kodunu girmemiz lazım. Buradan güvenlik kodumuzu giriyoruz. Şu an gece olduğu için ben de tam şurayı okuyamadım. Gözlerim de yavaş yavaş kaymaya başladı, kusura bakmayın. Şuradan giriyorum hemen. The Su Torot. Submit'e basıyorum ve kaydımızı tamamlıyoruz. Hesabınız oluşturuldu. Aktivasyon lazım. Aktivasyon anahtarınız e-mail adresinize gönderilmiştir. Lütfen e-mail adresinizi kontrol edin diye bir uyarı geldi bize. Buradan hemen e-mail hesabımıza giriyoruz. Sizinki Hotmail hesabıysa Outlook, outlook nokta com'a girip siz bakacaksınız. Gmail ise gmail nokta com diye girip bakacaksınız. Benimki benim çalıştığım yerin e-mail hesabı olduğu için ben kendim kendimin yerine gireceğim. Buradan hemen e-mail hesabımı giriyorum.
Ekonomik alan. Evet. Buradan Welcome to diye bir yazınızın olması lazım. Yani Welcome to başlıklı bir e-mailinizin olması lazım. Buna çift tıklıyoruz. Yani ben çift tıklıyorum. Siz normal tıklayış atacaksınız. Açtım burada. Böyle bir e-mailimiz var. Buradan please visit the following link in order to activate your account diye bir yazı var. Onun aşağısındaki linke tıklıyoruz. Burada zaten iki tane link var toplam. Siz en uzununa bak, en uzununa basacaksınız. Şuradaki, yani ben de hemen basıyorum. Evet. Hesabınız aktif edildi. Kayıt olduğunuz için teşekkürler diye bir yazıyla karşılaştık burada. Buradan çarpıya basıyoruz. Çıkalım artık. Burada bir işimiz kalmadı. Şimdi tekrardan dönelim giriş penceresine. Hesap adımız Cry n Ders'ti. Şifremiz CryEngine Ders. Login'e basıyoruz. Buradan bir hata yaptım. Evet, şifrem CryEngine dersleriydi. Onun için şey yapıyorum. Bu arada size güvenerek şifremi ve kullanıcı adımı veriyorum. Umarım bir şey yapmazsınız. Şu kullanıcı adı ve şifremizi doğru girdikten sonra böyle bir yine lisans kabul etme penceresi geliyor. Buradan I have read and accept the E U L A'ya seçeneğine basıyoruz. Buraya tamamen aşağı kadar indirmenize gerek yok. Dileyin, dilediğiniz gibi yapın. İsterseniz İngilizceniz iyiyse aşağı kadar indirip okuyabilirsiniz hepsini. Olmazsa da aşağı indirin okuyun. Bir şey olmaz yine de yani. Şuradaki kabul etme seçeneğine tıklıyoruz. Sonra Accept'a basıyoruz. Evet. Bu dersimiz bu kadar. Bu dersimizi indirdik. Klasöre çıkarttık. Bir nevi kurduk yani öyle. Nasıl çalışacağımızı öğrendik. Minimum sistem gereksinimlerini öğrendik. Nasıl kayıt olacağımızı ve giriş yapacağımızı öğrendik. Şu an yazılımımızı açtık. Yani editörümüzü açtık. CryEngine üç Sandbox uygulamamızı açtık. Bir dahaki dersimizde bundan sonra nasıl yeni bir level, yani nasıl bir yeni oyun gösteri, yeni bir oyun oluşturacağınızı, yeni bir level oluşturacağınızı, genel editör ayarlarını falan göstereceğim. Bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.